Merhaba gençler, artık Excel derslerimizi size konu konu bu şekilde video çekerek anlatacağım. Bu videomuzda e-toplayı anlatıyorum. E-topla eğer ve toplam formüllerin birleşiminden oluşuyor. Şarta bağlı toplam yapmak istediğiniz zaman e-toplayı kullanıyorsunuz. E-topla 3 kısımdan oluşur. Birincisi ölçüt aralığı, ikincisi ölçüt, üçüncüsü toplam aralığıdır. Ölçüt aralığı neye göre toplam alacaksak o değerin bulunduğu aralığı kapsar. Ölçüt, ölçütü yazdığımız kısımdır. Eğer sayıda da yapmıştık. Sayısal ölçütlerde de, metin ölçütlerde de tırnak işareti içerisine yazıyorduk. Üçüncüsü de toplam aralığı, toplamın gerçekleşeceği sayısal değerleri içeren alandır. Örneğin burada mesela maaş alanı seçilebilir. Örneğimize dönecek olursak, verilen örnekte bir sütunda ad, bir sütunda ay, bir sütunda maaş var. Kişilerin 4 ay boyunca aldıkları maaşları gösteren bir tablo. Bu tablonun yanında belirli ölçütlere göre maaş toplamı alınan kısımlar var. Kişilere göre toplam maaş denilen kısma baktığımızda ismi verilen kişilerin 4 ay boyunca aldıkları maaşların toplamı isteniliyor. Burada koşul olduğu için topla formülü yerine e-topla fonksiyonunu kullanıyoruz. Buraya gelip eşittirle başlıyoruz. Fonksiyonumuzu yazıyoruz. E-topla yazıp parantez açtığımızda kalın olan kısım önce beni yaz denilen kısım. Aralık diyor. Aralık denilen yer ölçüt aralığıdır. Burada ölçütümüz Caner olduğu için adların olduğu aralığı seçiyoruz. Seçtikten sonra A5 A21 aralığını seçtikten sonra noktalı virgüle bastığımızda ölçütü yani koşulu yaz diyor. Koşulumuz kişinin adının Caner olması. Bunu yazıp tekrar noktalı virgüle bastığımızda toplam aralığını yazın diyor. Toplamı yapılacak aralık yani C5 ile C21 aralığını seçtik. Parantezimizi kapayıp Enter'a bastığımızda Caner'in 4 ay boyunca aldığı toplam maaşın 2220 dolar olduğunu hesaplamış olduk. Aynı işlemleri Defne Güler ve Güler için de yapacağız. Yine e-topla yazıyoruz. Aralığımızı seçiyoruz ya da isterseniz elinizle de yazabilirsiniz. Ölçütümüz Defne. Küçük harfle yazmanızın hiçbir sakıncası yoktur. Küçük büyük harf duyarlılığı yok ama İngilizce karakterlerde dikkat edin. Toplam aralığı, toplamı yapılacak aralığı seçtik. Enter'a bastık. Defne'nin de 4 ay boyunca aldığı toplam maaşı hesaplamış olduk. Yine ölçüt aralığımızı seçtik. Noktalı virgül, ölçüt yani koşulumuzu yazdık.
Sonra yine toplam aralığı seçtik. Burada lütfen bir işlem yaptıktan sonra aşağıya doğru kaydırma işlemini yapıyorduk. Aynı işlemi tekrar tekrar yazmak yerine bu işlemi yapmıyoruz. Çünkü her bir satırda toplamımız farklıdır. Her bir satırın koşulu farklıdır daha doğrusu. Dolayısıyla bu işlemi yapmıyoruz. Yanlış sonuç bulursunuz. Geldik buraya. E-topla, parantez aç, koşul aralığı, ölçüt ya da koşul, ölçütüm Gülermiş ve toplam aralığını seçtim. Onun da 830 dolar aldığını buldum. Emin olmak için isterseniz kafadan toplama yapıp sağlamasını yapabilirsiniz. Sonra aylara göre toplam maaş diyor. Bu sefer ölçüt aralığım aylara göre değişecek. O zaman yine e-topla yazdım. Ölçüt aralığım B5'ten B21 arası, ölçütüm Ocak, tırnak içerisinde yazmayı unutmuyoruz. Maaşın seçemedim. Maaşın aralığını seçtik. Enter'a bastık. Aynısını Şubat için de yapıyoruz. Her ay için tekrar tekrar yapıyoruz. Seçtik. Koşulumuzu yazıyoruz. Şubat toplam aralığını yazdık. Mart için e-topla, ölçüt aralığı ya da koşul aralığı, iki türlü de söyleyebiliyorum. Ölçütüm Mart ve toplam aralığını seçtim. İşlem bittikten sonra parantezini kapatmak zorunda değilim. Otomatik kendi kapatıyor ama her işlemde olmayabilir. Dikkat edin. E-topla dedik. Aralığım ölçtüm bu sefer Nisan ve toplam aralığını seçtik. Belirtilen problemleri çözdük. Bunda sıkıntı yok. Burada belirttiğimiz gibi e-topla, ölçüt aralığı, ölçüt, toplam aralığı. Ama her zaman toplam aralığı yazılmayabilir. Burada iki farklı aralık seçtik. Bir sonraki problemimizde 500'den büyük olan maaş toplamını istiyor. Ölçüt aralığım da aynı, toplam aralığım da aynı. Dolayısıyla toplam aralığını burada yazmama gerek kalmayacak. E-topla.
Ölçütüm 500'den büyük olması maaşın. Ölçüt aralığımı seçtim. Yine tırnak içerisinde büyük 500 yazdım. Bunu zaten eğer sayda yapmıştık. Burada maaş aralığını, toplam aralığını seçebilirsiniz. Aynı şekilde. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Seçmezseniz de yine aynı sonucu verecektir. Şimdi seçerek yapalım. 4960 buldu. Aynısını buraya E topla dedik. Ölçüt aralığımı seçtim. Tırnak içinde büyük 500 yaparak ölçütümü yazdım. Bu sefer parantezi kapadım. Toplam aralığını yazmıyorum. Yine aynı sonuca ulaşmış olduk. Diğer problemi yapalım. Diğer problem maaşı 500 dolar ve altı olanların maaş toplamını istiyor. Topla yazdık. Ölçüt aralığım yine maaş toplamının olduğu yer. Ölçütüm küçük eşit 500. Parantezi de kapayıp Enter'a bastığımda bunu da 4050 olarak hesaplamış oldu. Size en kısa sürede bununla ilgili ödevler göndereceğim. Onları yapıp bana gönderirsiniz. Anlamadığınız yerleri hem EBA üzerinden hem grup üzerinden yazıp sorabilirsiniz. Bugünlük konumuz bu kadar. Yeniden görüşürüz.